Selamlar. beş nokta sekiz yaması ile birlikte, yani bir sonraki yama ile birlikte Valorant'ın arayüzü büyük değişim içerisine giriyor. Özellikle bu arada kazandığınız ekran, kaybettiğiniz ekran, maç ararken ekranınız, maç bulma ekranınız ve maç girerken ki o karakterleri ve karşı karakterleri gördüğünüz ekran değişecek. Daha modern, daha akışkan ve daha göze hoş gelen bir görüntüsünün olduğunu gösteriyorum şu an size. Zaten ben beğendim. beş nokta üç yamasıyla birlikte ajanların kısmında bir değişiklik olduğunu görmüştük. Ajanların oyun içi görüntüleri kaldırıp P N G görüntüleri, yani daha yeşil görüntüleri, daha güzel görüntüleri oyuna ajan kontratı yerinde eklenmişti. Bu ilerleyen zamanlar için bir arayüz değişikliğinin habercisi olabilir demiştik o zaman da. Onun da beş nokta sıfır sekiz yaması ile de, yani haftaya gelecek yama ile birlikte de bu doğrulanmış olduğu yeni yama ile birlikte bu değişiklikler oyuna gelecek. Değişikliklerin görsellerini şu an veriyorum ama değişiklikler sadece bunlarla sınırlı değil. İlerleyen zamanlarda belki bu yılın sonuna doğru, belki yeni yılın başına doğru daha farklı değişiklik yapmak istediklerini yine Valorant ekibi bize söylüyor. Yani daha değişmesi gerekiyor. Sırada bir market sistemi var burada. Marketin de değişmesi gerekiyor. Zamanla diyelim artık. Zamanla değişecek gibi gözüküyor şu anlık. En azından Valorant'ın sıkıntılı olduğu birkaç tane konusu var. Bana görüşümü sorarsanız da ben beğendiğimi söyleyebilirim. Uzun süredir ben böyle bir değişikliğin gelmesini istiyordum. Belki de geçen seneden beri bu değişikliğin gelmesi gerektiğini söylüyordum. Sonunda geldi. Daha da fazlası gelecektir tabii ki de. Bence bu değişiklikler ilerleyen zamanlarda gelecek olan Clash modunun da bir habercisi diye bugünlük aktarabileceğim bilgiler size bu kadardı. En hızlı Valorant bilgilerini öğrenmek için kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.